Çiselikli yağmur altında sizlerle yine birlikteyim. Daha önceki videolarımızda hep Avrupa'daki ülkeleri, kentleri gezmiştik. Bunları anlatmıştık. Bu sefer köydeyiz. Yağmur var, çiseliyor hava. Gözlüğü kullanamıyorum. Ee, fasulye, fındık, köyde yaşam, çalışma. Takipte kalalım. Reklamlara. Biraz önce gördüğünüz gibi fasulyelerin dikiminde, yetişmesinde büyük bir aşama olarak kaydedilmiş olan bu e, farklı yerlerde farklı isimler adı altında olabilir ancak Karadeniz yöresinde fındık çubuğundan hazırlanan fasülye çubuğu. Bakın görüyorsunuz. Toprağa ucu sivriltildikten sonra dik bir şekilde yerleştirilir ve fasulyeler bu çubuğun etrafını kendisi örerekten yükselir. Yükseldikten sonra gördüğünüz gibi yetişkin bir hal alıyor, büyüyorlar ve yemek için, toplanmak için en ideal, en güzel bir şekilde toprakla yerden ilişkisini kesiyorlar. Yani herhangi bir doğa olayı, afet olayı olmazsa bu şekilde gayet güzel toplanıyor yani. Köyde yaşam bu şekilde. Şu an duymuş olduğunuz bu ses yağmurun sesi, yani yağmurun ağaç yapraklarına vurması neticesinde oluşan şırıltılı bir ses. Duyuyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, şimdiye kadar hep Hollanda'yı, Belçika'yı, İtalya'yı gezip gördüğümüz yerlere attık. Bu sefer köydeyiz. Köyde çalışma var. Gördüğünüz gibi köyde yaşamla ilgili videolar yapıyorum. Bunları da kanala yükleyeceğim. Takipte kalın, reklamlara tıklayın, izleyin. Haşlanmış fasulyeler.
Bunun bir kısmı derin dondurucuya, bir kısmı da turşu olarak hazırlanacak. Ayıtlanmış, iyisi kötüsü. Şu anda da ayıtlanmaya devam edilmektedir. Hanife'nin fasulyeleri. Evet Hanife.
İşte gördüğün, gör, gördüğün gibi onları haşladım, soğumaya bıraktım.
Birkaç kelimeyle anlatır mısın?
Turşu olacak. Tekrar kazanda haşlanıyor. Dondurucuya koyacağım. Bunları da yine böyle yapıyorum. Bunları kızartma yapacağım. Fasulye kızartması Karadeniz'in yöresel yemeklerinden biri olduğu için böyle yapıyorum. Haşlayıp dolaba koyacağım. Kışın kızartma yapacağım ondan. Bunları da ayıklıyorum. Tanelerini böyle dolaba koyacağım. İşte hazırlık.
Bunlar taneleri.
Evet, taneleri ayıklanacak onlar burada. Taneleri öyle işte.
Yani bunu tanesini buraya atıyorsun.
Evet. Tanesini oraya atıyorum.
Güzel.
Güzel bir yemek oluyor yani. Bizim Karadeniz'in olmazsa olmaz yemeklerinden biri. Çok güzel. Çok severiz.
Şu karşıdaki nedir?
İşte köyde yaşam.
Bayrak asılı olan yer.
Burası bizim eskiden Tekir denen, Selendi denen bir yer. İçine mısır konuyordu. Şimdi bahçeler küçüldü. Fasulye bahçeleri olduğu için mısırlarımız yok. Ama gereken işte kuru gıdalarımızı, ne lazımsa günlük hayatta işte lazım olabilecek şeylerimizi oraya dolduruyoruz, bırakıyoruz. Güzel bir yer. İşte fare içine girmemesi için yüksek, alttan telleri olan bir şey. Kullanım yeri.
Karşıki dağlarda dumanlar var. Sis inmiş. Zannedersem oraya da çise atıyor yağmur ince ince.
Evet, buranın yağmuru hiç eksik olmuyor zaten. Sabah kalktım.
Bunlar da herhalde fasulye tarlası. Bu parmak ucuyla gösterdikleri.
Evet.
Yolun altındakiler.
Evet. Gençler gurbete çıktığı için genelde şimdi fasulye oluyor.
Fasulye.
Mısır falan fazla olmuyor. Ha, mısırım da var. On...
Arkasındakiler de şunlar da mısır, şey mısır diyorum.
Ha.
Hmm, fındık, fındık bahçesi.
Evet.
Tekir Serendi.
Evet.
Şanlı ve Gazi Türk bayrağımız. İçerisine yağmur girmesin diye.
otuz Ağustos geldiği için eee, Zafer Bayramımızı kutlamak için şimdiden Türk bayrağını taktım oraya. Ve mısırım da var. Şurada pişireceğim onu, yere koydum, haşlayacağım biraz sonra.
Şu elinde biraz daha görelim.
İşte
Nasıl yapıyorsun?
şöyle böyle erimiş olanların çekir şeylerini çıkarıyorum, tanelerini. Erimemişleri de böyle bıçakla diliyorum, daha güzel oluyor. Hani bıçakla dilmesem de oluyor da dilersem hani biraz daha kibarcık olsun diye. Böyle de oluyor. Böyle de işte. Onun için.
Böyle dilince daha tatlı oluyor. Bıçağın vurulduğu şey hani biraz lezzetini kaybediyor ama
Neden ortadan kesiyorsun bunları ya da yanlamasını, diklemesini?
biraz kibar olsun diye daha iyi oluyor. Şimdi e, bunun tereyağı da girince bunun içine çok güzel oluyor. Hani bıçak tadını kaçırsa da öyle yani. Böyle tanelerini de ayırıyorum. Bunları da hayvanlara vereceğiz artık.
Çevreye şöyle bir bakayım.
Ha, çevre işte biraz dağınık ama mecbur olmak zorunda.
Bunlar ayıtlanmış hayvan yemi olarak kullanılacak. Bu sinin üzerindeki nedir? Sen anlat.
Bunu, bunu turşu yapacağım. Bu böyle burada soğumaya bıraktım bunu. Soğuduktan sonra e, alacağım bunu, yıkayacağım güzelce. Yıkadıktan sonra süzeceğim. E, içine sarımsak ve tuz karışımı harmanlayacağım. Bidonlara basacağım. Ondan sonra bir gece bekleyecek o tuzda. Ertesi gün suyunu koyacağım. Kapatacağım ağzını kışlık. Kışında çıkarıp tuzu gittikten sonra bol soğanlı kavurup yiyeceğiz. Bunlar da mısırlarım. Biraz sonra bunları pişireceğim. Burada yine fasulyem var. Bunu, bunu dolaba koyacağım.
Geliyoruz, bekle.
Böyle kırdım yemeklik halinde. Haşlıyorum. Haşlarsam daha güzel oluyor hafiften. Öyle yani. Burada da çayımız kaynıyor. Bunlar da güm.
Kapağını kaldırır mısın? Çayın var mı? Yok yok. E,
Var var demledim. Çay da demledim.
şu şeyin kapağını kapat, buhar yapıyor.
Evet. Çay, çay da demledim.
Evet.
Çayımız da hazır her an yedi yirmi dört.
Güzel. Ezan dokunuyor. Eski güzine sobalar. Ay bak o şeyde fırında bir şey var. Çıkartır mısın onu?
Evet ha. Evet onu ben şimdi söyleyecektim zaten. İşte fasulye kızartmamız bu şekil. Bir yandan da kızartıp yiyeceğiz yani tadına bakacağız. Daha yemedik, gurbetten geldik.
Ben bir tane yakıyor.
Elin, elinde mi yok? Elinde mi yok?
Yakıyor, elimi değmedim ya değer gibi. <laughs>
Hı hı, yok böyle kızartırız bunu. Yeriz.
Bir şey olmaz. Elimle de dokunabilirim ama sıcak yakıyor.
Evet buhar geldi şey oldu. Bunlar doğal. Hani fazla
Şöyle kenara çekileyim. Kenardan da daha rahat. Bu odun.
bunlar doğal yiyeceklerimiz bizim. Çünkü bunlar çoğalsın diye biz buna herhangi bir katkı maddesi katmıyoruz. Allah ne verdiyse o şekilde oluyor, büyüyor dalında. Doğal, en doğal şekliyle çoğalsın diye. Hiç katkı maddesi yok. Bir hafta sonra yine toplayacağım, yine bu şekil olacak. Bir hafta sonra. Öyle akşamdan toplayıp sabah bir daha toplama yok bunda. G D O'lu hiçbir şey yok burada.
Araba yolu da hemen evin önünden geçiyor yani.
Mısırımıza bakın. Doğal bir mısır. G M O'su yok bunun. Ee, şimdi G M O'lu mısırlar var. Onlardan hiçbir tat alamıyoruz. Bunu pişirdiğin zaman çok lezzetli ve çok tatlı oluyor. O kadar lezzetli oluyor ki bunun küçük olmasına bakma.
Süt mısır.
Evet, süt mısır. Köyde yaşam çok güzel, doğal her şeyiyle.
Hmm.
Dört dörtlük. Ama gençlerimiz pakete girmiş şeyleri, yiyecekleri yemeyi seviyor.
Şu sobayı tekrar bir göreyim ben yakından.
Görün.
Fırını var. Burada ekmek yapılıyor. Yemek ısıtılıyor. Üzerinde bir, iki tane büyük gügüm var. Bunlarda su kaynatıyorsun. Arkada da çaydanlık var, çay var. Haşlanan mısırdan dolayı tencerede buhar çıkıyor. Kapağını tekrar açarsam ekranın buhardan zarar görecek. O yüzden biraz şöyle köşeden çekeyim. Şu kızartmayı tekrar bir yakından görelim.
Görün. Ben isterseniz tarifini yapayım size.
Çiçekli değil yağmur, bildiğiniz yağmur. Karadeniz'de hava durumu bu şekilde. Sabahleyin iki saat güneş, öğleden sonra iki saat yağmur, tekrar güneş, tekrar yağmur. Köyde yaşam zor. Bak gördüğünüz gibi takım elbiseli kravatlı da değiliz. Ee, yağmur yağdığı için gözlüğü de kullanamıyoruz. Diyecek bir şey yok. İzleyin, beğenin. Kanalıma abone olmayı